Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mithat Eren. Gördüğünüz gibi arkadaşım var. Adı Mete ama ismini şey koymuş ve bu koymuş arkadaşlar. Şimdi Mete ile V S atacağız. Siz de yorumlarda hangimiz kazanır yazın. Şimdi geleceğim ben buraya. Ne yazacağım? Ne alacağım? Ne alayım? Ne alayım? Ben Byron'u alacağım. Ya da ben Spike alacağım. Evet, ben hazırım. Şimdi arkadaşım Mete de yazıyormuş. Ne yazıyor? Byron video başladı mı yazıyor. Ben de evet yazayım şuna. Evet arkadaşlar. Evet. Like abone. Evet arkadaşlar, Mete diyor ki like abone Byron V S S atacakmışız. Hemen ben Byron'u seçeyim.
Time to seal the deal.
Ee, gördüğünüz gibi buradan da e, kasmaya çalışıyorum. Çünkü siz al Mega Kutu'dan altı yazdı. Bakalım ne çıkacak videosuna. on beş tane like attınız. Hepinizden çok teşekkür ederim. Şimdi ben hazır basıyorum ve girdik. Bakalım kim kazanacak.
Time to seal the deal.
Evet, inşallah alırız.
Sensational!
Şöyle güzel bir şekilde birinciyi ben aldım. Ben burada şöyle yapacağım.
The sweet taste of victory. You broke the contract.
Ve ben öldürdüm. O da öldürdü beni arkadaşlar. Nasıl oldu öyle bir şey ya?
Satisfaction guaranteed.
Yok, ben buradan gitmeyeceğim.
I will end you.
Allah sana.
That was a big miss. I will find
Evet, o aldı arkadaşlar. Mavi yıldız onda.
here. Try my latest.
Mükemmel.
That was a big mistake.
Abi çok iyi gidiyorum. Haydi haydi hızlı. Tamam. Burada dinleneyim.
You will pay for that.
Potential satisfaction guaranteed.
Güzel bir şekilde almaya çalışıyorum. Hayır. Haydi inşallah ben kazanırım. Amin. Haydi Allah'ım, haydi Allah'ım, haydi Allah'ım.
Run, run.
Abi oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girmişti. Oyun bug'a girmişti. Oyun bug'a girmişti arkadaşlar. Neyse ben aldım. Çok güzel. Yes. İşte bu. Tebrikler diyeyim. Te Tebrikler. Bir dakika. Tebrikler. Ee, oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi. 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 San, sana da. Tebrikler yazdım. Sana da dedi. Ben de e, oyun bug'a girdi yazdım. Ben de hazır yapıştırıyorum. İnşallah bunları ben kazanırım. Büyük bir avantaj olur. Bismillah.
Potential satisfaction guaranteed.
İnşallah daha deminki gibi oyun bug'a girmez.
Big mistake.
Ya abi oyun bug'a giriyor ama ya. Allah, abi oyun bug'a girdi.
As you can.
Allah belanı. Abi oyun bug'a girdi ya. Abi oyun bug'a girdi arkadaşlar.
You will pay for that.
Abi oyun bug'a girdi ama. Abi oyun bug'a girdi, ben bunu saymam. İşte bu.
Shall return.
Bu sefer ben buraya saklanacağım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Haydi Allah'ım haydi. İnşallah ilk önce buraya bakar. Oley. Bak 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 bak. Şimdi biraz daha gelsin.
I will end you.
Oha. Hadi yirmi dokuz saniye kaldı.
You broke the contract.
Oley! Haydi! on yedi saniye, on yedi saniye, on yedi saniye, on yedi saniye. Hadi on üç, on iki, on bir, on, dokuz. Allah'ım lütfen, Allah'ım lütfen. Yes! İşte bu! iki sıfır. İşte bu kadar. İşte bu. Yine baga girdi. İnşallah bunda da ben kazanırım ve üç sıfır yapayız su meşeli Mete'yi. Arkadaşlar Mete on bir bin üç yüz otuz yedi falan öyle bir kupa. Şimdi bakarız arkadaşlar. Hop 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 hop. Karşım. Hop. Anan. Aa! Var ya bu çocuk da iyi oynuyor. Aa! Anne. Aa! Hayır, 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 hayır. Hayır.
Try some snake oil extract.
Oha, öldürdüm, yemin ederim öldürdüm.
Reptiles are growing restless.
Şu ultiyi sallayacağım Mete gelince. Mete gel. Mete gel oğlum. Gel oğlum Mete. Gel Mete oğlum. He o orada saklandı. Dur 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 dur. İnşallah buradasındır. Hayır. Ya abi oyun baktı ama ya. Abi yine bug'a girdi ama. Arkadaşlar şimdi bu videoyu burada durduruyorum. Kanalımıza abone olanlara, yorum yazanlara ve like atanlara kana kanallarına abone olacağım. Tamam arkadaşlar, bu bölüm Ya atsaydım ben kazanırmışım ama neyse. Arkadaşlar videoyu burada bitireceğim. Video, e, oy, video. Bir dakika. Burada da bitirdim. Burada bitirdim. Ben kazandım. Kazandım. Şuraya yazdım. Görür. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı hiç unutmayın. Gördüğünüz gibi Deadpool tam beş yüz kupaymış gördüğünüz gibi. Ee, siz de arkadaşlar kaç bölüm oldu söylüyorum. Şey portakala gelebilirsiniz. Tomar yedi yüz elli üç diye bir takipçimiz varsa yani geldiği için çok teşekkür ederim. Eğer öyle bir hesabı varsa geldiği için çok teşekkür ederim. Baha Segel Çocuk. Buna da çok teşekkür ederim arkadaşlar. Buna geçin arkadaşlar. Yani kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı hiç unutmayın. Bu videoya devam gelme, gelecek. Ee, tam buraya kadar, şu yirmi beşinci seviyeye kadar arkadaşlar. Yani o bunların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı hiç unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.